Sevgili seyirciler, Türkiye yarın nüfus sayımı için evine kapanacak. Sayım öncesi belediyeler daha fazla ödenek almak için bütün vatandaşların evinde sayılmasını istiyor. Bazı belediyelerde evinizde sayılın yoksa ağır cezalar keseriz diyor, ancak belediyelerin böyle bir yetkisi bulunmuyor.
Belediyeler hazineden daha çok para almak için bütün vatandaşların oturdukları ilde sayılmasını istiyor. Her vatandaş belediye için 27 milyon lira daha fazla ödenek anlamına geliyor. Ve Ankara Belediyesi iki otobüs dolusu vatandaşın Isparta'ya gitmesini istemiyor. Otobüs bekledi, bekledi. Ancak zabıta bir türlü ikna olmadı. Hatta üstüne üstlük belediye yetkilileri de olay yerine çağrıldı. Onlar da bunun bir kaçış olduğundan emindi. Otobüs yolcuları sonunda serbest bırakılırken kendilerinden şikayetçi olup olmayacakları da soruldu.
Hepimizin sevimliliği ve hareketleriyle ilgisini çeken maymunlar, dünya çevresinde yörüngede bulunan Sovyet laboratuvarında sorun oldu. Uyduda bulunan maymunlardan biri sol elini kendini kabine bağlayan bağlardan kurtardı. Yeroşa'nın ayrıca sağlık durumunu incelemek üzere kafasına takılan kaskı da serbest kalan eliyle çıkarttığı bildirildi. 29 Eylül'de fırlatılan ve bu ayın 12'sinde dünyaya indirilmesi planlanan uzay laboratuvarında yerçekimsiz ortamın canlılar üzerindeki etkileri araştırılıyor.
Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Başkanı Sinan Erdem bugün düzenlediği basın toplantısında çalışmaların son durumuyla ilgili Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin'e bilgi verdi. Erdem, 2000 yıl olimpiyatları için 77 ülkeden 94 delegenin oy kullanacağını belirterek İstanbul'un Sydney ve Pekin'le birlikte en yüksek şansa sahip olduğunu vurguladı. Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin ise olimpiyatların sporun yanı sıra sosyal ve kültürel bir olay olduğuna değinerek bakanlık olarak bu konuda Milli Olimpiyat Komitesi'ne her türlü desteği vereceğiz dedi.
Bursa'da 3. kademe hava kirliliği önlemleri alınarak okullar bugün tatil edildi. Bursa'da bugün kalorifer ve sobalar resmi kuruluşlarda tamamen söndürüldü. Kalorifer ve sobaların özel bina ve işyerlerinde ise sabah 5-8, akşam 17-20 saatleri dışında da söndürülmesi istendi. Sanayi kuruluşlarında da kirliliğe sebep olabilecek enerji kullanımı yarı yarıya azaltıldı. Özel araçların mümkün olduğunca trafiğe çıkmamaları önerildi. Bursa Valisi Erdoğan Şahinoğlu alınan önlemlerle öğleden sonra hava kirliliğinin normal boyutlara indiğini bildirdi. Bursa'da yarın sabahki ölçümlerden sonra hava kirliliği normal sınırların içinde belirlenirse önlemler kaldırılacak.
Belçika'nın ardından Fransa ve Lüksemburg'da da Coca Cola ürünlerinin satışı yasaklandı. Geçtiğimiz hafta Belçika'da çok sayıda çocuğun zehirlenmesiyle milyonlarca Coca Cola ürünü raflardan toplatılmış ve halk uyarılmıştı.
Wer schreibt's denn nicht?
Belçika'da yapılan üretiminde şişeleme sırasında fazla karbondioksit ve mantarlanma sonucu zehirlenmelere neden olan Coca Cola ürünleri vakit geçirilmeden piyasadan toplatılmıştı.
Bu gelişmelerden sonra Fransa ve Lüksemburg, Coca-Cola'nın Belçika'dan ithal edilen tüm kutu ürünlerinin satışını da askıya aldıklarını bildirdi.
İşte DSP lideri Bülent Ecevit ak günler müjdesini vermeye hazırlanıyor. Her mitingin sonunda yaptığı gibi ak güvercinlerini kutudan çıkarıp salıveriyor. Ancak güvercinler öylesine alışmışlar ki DSP'lilere şöyle bir salınıp yine kürsüye konuveriyorlar. Ne kalabalık ne şarkılar ürkütüyor onları. Mikrofonlara da aşina onlar, basın mensuplarına da. İşte medyatik güvercin rahatça konuşlanmaya müsait bir alan buluyor. Kameramanın başına geleni arkasındaki meslektaşı görüp müdahale ediyor. Ama ne yapsın, o da çekime devam etmek zorunda. Çaresiz güvercini aldığı yere bırakıyor. Kahramanımız kurtulmak istese de görev aşkı uğruna duruma katlanıyor. Ne de olsa o bir basın mensubu. Onların başına devlet kuşu konacak değil ya. Çaresiz DSP'nin ak güvercinine başımın üstünde yerin var demekle yetiniyor.